İyi akşamlar arkadaşlar. Tarihimiz yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç Cumartesi, saat şu an yirmi bir kırk beş. Bu hafta vizyonda olan filmler. altı Ocak iki bin yirmi üç Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç Çizmeli Kedi. Son Dilek. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç Uçak. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç Demir Kadın. Neslican. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç Einbo. Amazon'da Büyük Macera. yirmi Ocak iki bin yirmi üç Muhteşem Kedi Morris. yirmi Ocak iki bin yirmi üç ila kırk dokuz. yirmi Ocak iki bin yirmi üç Babil. yirmi Ocak iki bin yirmi üç Kutsal Damacana dört. yirmi Ocak iki bin yirmi üç Benim Tatlı Diş Perim. on altı Aralık iki bin yirmi iki Avatar. Suyun Yolu. on üç Ocak iki bin yirmi üç İllegal Hayatlar. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, üç Şubat iki bin yirmi üç The Banshees of Inisherin. üç Şubat iki bin yirmi üç Musallat üç. üç Şubat iki bin yirmi üç Mumyalar. üç Şubat iki bin yirmi üç Prestij Meselesi. üç Şubat iki bin yirmi üç Kulübeye Tıklat. üç Şubat iki bin yirmi üç Cennetten Gelen Çocuk. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.